Nasıl diyorsun teyze? Sahi mi diyorsun?
Ne olmuş kız?
Aa, kız Kadriye anne, Meltem Hanım bir tencere et yemeğini sokak hayvanlarını doyursun diye sitenin çocuklarına vermiş.
Ana, hepsini mi vermiş?
Hepsini.
Bir tabak bile bana ayırmamışlar mı?
Yahu Haluk Bey'e bile ayırmamış.
Vay be. Hatice'den gelen mesaj beni dağıttı abi. Kendime zor gelirim ben.
Ne olmuş?
Meltem Hanım bir tencere kuzu inciği sokak hayvanlarına vermiş.
Ne?
Oğlum size dedik değil mi? Sitenin etrafından ayrılmayın diye.
Eyvah! Bu travmayı ben kolay kolay atlatamam Şükrü.
Ben de abi.
Peki Haluk Bey ne demiş?
Ay daha gelmemiş Kadriye anne.
Oo, o zaman kıyamet kopacak gelince demek ki ya.
Ay iyi ki orada değiliz Kadriye anne. Bu akşam orada korku gerilim filmi çekilir.
Oy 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 oy. Dakika ve skor ver Hatice.
Heh, şimdi geldi mesaj Kadriye anne. Haluk Bey'e söylememişler, oyalıyorlarmış.
Nedir durum Hüseyin?
Meltem Hanım'la Gönül Hanım yan pas yapıyormuş. Haluk abi hala durumu bilmiyor.
Aynı bilgi Hatice'den de bana geldi.
Ulan sizden korkulur be. Haber ajansı gibi çalışıyorsunuz.
He, haber alma hakkımızı kullanıyoruz Yakup.
Anayasal hakkımız Yakup. Bilgi istiyoruz.
Kemal amca gelmiş, tam sofraya oturuyorlarmış, engellemiş.
Oh, Kemal Bey'e saygılar. Emine'ye söyle de bir fotoğrafını çekip göndersin bana.
İyi.
Kemal amca kenardan oyuna girmiş Şükrü.
Taze kan abi. Deneyimli futbolcu takımı ayakta tutar.
Bu maçı zor oğlum. Penaltılara kalır.
Bey mutfağa giderken Emine teyzem durdurmuş, fotoğraf çekmiş.
Oh be! Aman Emine de kedi olalı bir fare tuttu. Sen de benim bir resmimi çek <laughs> Kemal Bey'e gönder.
Bak bu da fotoğraf Kadriye anne.
Saygılar Kemal Bey. Ay sen de benim bir fotoğrafımı çek at.
Aile fotoğrafı çektirmişler Şükrü.
Kemal amca Abubakar gibi objektife bakmamış abi.
Beyler saat kaç oldu? Hadi bakalım.
Tik tak yapma Yakup. Çay yap. Kebap yemeye gidiyorlarmış abi. Zero Bey Haluk abi ikna etmiş.
Zerra Bey, Haluk abi Yılmaz Vural gibi analiz etmiş. Can evinden vurmuş.
Ay kapandı ya.
Ay en heyecanlı yerinde kapandı Hatice.
E kebapçıya gidiyorlarmış Kadriye anne.
Kemal Bey de gider mi acaba?
Bilmiyorum ki. Aa Kadriye anne. Hastaneye gidiyorlarmış. Zero Bey belim tutuldu diye numara yapmış.
Ah, daha neler olacak?
Acile gidiyorlarmış abi. Zero numara yapmış.
Atmış kendini ceza sahası içinde. Penaltı yaptırmış Şükrü.
Zero Bey üç puan için her şey mübah demiş.
Sofraya oturmuşlar Kadriye anne.
Au, meraktan ölüyorum be.
Sofraya oturmuşlar.
Beyler, yarın yağmur geliyormuş. Dikkatli olun ha.
Oğlum bana bak, heyecan dorukta ne yağmurundan bahsediyorsun sen? Kıymalı makarnaya fit olmuş Haluk abi.
Doğru bilgi abi.
Çok hastayım, çok. Her yerim ağrıyor. Parmağımı bile oynatamıyorum ben.
Kadriye annem, hadi iç şu ilacını da bir güzel ter at.
Ah. Ah. Ah, Emine nerede? Emine istiyorum ben. Emine. Emine nerede?
Geldim anne, geldim. Geldim. Teyze gel.
Emine. Sen mi geldin?
Ben geldim, ben geldim.
Ay hoş geldin.
Hoş bulduk anne, hoş bulduk. İyisin maşallah, iyisin. İyi, iyi.
Emine iyi ki geldin.
Ah, anne hadi kalk kalk, çorba yaptım sana, hadi. Kalk.
Emine.
Heh.
Çok mu hastayım ben?
Yok anne, iyisin maşallah.
Emine. Sen bana çok iyi bakıyorsun. Hatice de bakıyor. Ama güzel çorba yapamıyor. İyi kız. Allah için iyi kız ama senin gibi değil.
Yok canım, Hatice de iyidir. İyi, o da iyidir.
Emine. Sen beni seviyor musun Emine?
Ya anne şimdi neden böyle konuşuyorsun Allah aşkına ya?
Ben sana kötü mü davrandım hep?
Yani.
Ama ben seni hep seviyorum biliyor musun? Sen bana da oğluma da hep iyi baktın. Allah razı olsun senden. Seviyorum ben seni. E, Emine, ben ölüyorum mu?
Aa, bak şimdi anne nereden çıkartıyorsun onu ya? Senin bir şeyin yok maşallah. Turp gibisin.
E, e, herkes ölecek e, tabii de e, ben e, ölüyor mu? Hakkını helal edecek mi bana?
Tabii anne. E- e- ederim. İstersen şimdi edeyim.
Yok şimdi etme. Emine bir şey diyeceğim sana. Ben sana hep böyle kötü davranıyorum ama istemiyorum aslında. Ama ben başka bilmiyorum. Benim bir kaynanam vardı. Bana o kadar kötü davranırdı, o kadar kötü davranırdı. Hem laflar ederdi, hem hakaret ederdi. Emine biliyor musun? Ne yapardı bana? Ayakta tutardı beni. Oturtmazdı biliyor musun? Ama ben başka bilmiyorum. Ben böyle biliyorum Emine, böyle gördüm. Hep bana kötü davrandı. Oğlu da ondan yana çıktı hep. Hiç benden yana olmadı. Ben başka bilmiyorum Emine. Sen benim kızımsın. Sen hoş gör beni. Heh, helal et. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum anne. Ben de seni.
Ee, güzel Emine. Helal et Emine. Hem baktın bana.
Hadi kalk kalk çorbanı bitir. Hadi gel. Hadi aç ağzını bakayım hadi.
Bazen iyi oluyorum, bazen...
Hadi hadi hadi.
Marmara'da bölgesel sağanak yağışlar var. Su baskını riski Marmara'da yüksek.
Abi sağanak yağış dedi. Bir de su baskını riski var dedi.
Baskın basanındır Şükrü.
Vallahi benim ev ikinci kat. Kafam rahat. Sadece depreme dayanıklı değil raporu var.
Dikkat etmek lazım. Benimki de Bodrum'da.
Nerede lan? Yalıkavak'ta mı, Türkbükü'nde mi?
Adamı hasta etme Yakup.
Çay gelmiş abi.
Çay gelmiş de kaşık nerede? Emine! Neredesin, adamı hasta etme? Emine!
Bağırma. Bağırma kıza. O bana bakıyor, beni iyileştiriyor. Bağırma.
Saygılar anne.
Saygılar Kemal Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.